Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, buna bakacağız. Açılımın sonunda da şifa çalışması yapacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Sadece kart anlamlarını duymak istediğiniz bir açılım bekliyorsanız böyle açılımlar yapmıyorum. O yüzden sevgiyle başka kanallara gidebilirsiniz. Ben açılımlarımda hem kartların bilgisini aktarıyorum hem sohbetimi ediyorum. Canım ne istiyorsa <laughs> onu anlatıyorum. Aynı zamanda akışta gelen ne anlatılması gerekiyorsa, insanlar neyi duyması gerekiyorsa kuantum alandan gelen bilgiyi sohbet ederek aktarıyorum. O yüzden bunu istemeyen arkadaşlarım şu an itibariyle hiç zaman kaybetmesinler. Başka videolara geçsinler. Bunun yanı sıra istikrarla ne konuşuyorsun anlamıyorum yazan arkadaşım. Bu kanalı izlemek zorunda olmadığını da hatırlatayım sana. Bir sürü kişinin çok rahat anladığı bir açılımı sen anlayamıyorsan demek ki enerjimiz tutmuyor. Enerjin uyan arkadaşlara git lütfen. Negatif enerjini bize yayma. Başlayalım, çok güzel oldu. <laughs> Bundan sonra böyle. Böyle yapın. Büyük ihtimalle kolektifteki enerjide genel olarak insanların kırmamak adına çabalayan kişiler. Ve bu yüzden de <laughs> birçok kez kendi kul haklarına girilmesine izin vermiş kişiler. Lütfen kendi kul hakkınıza, kendime de söylüyorum, kendime de hatırlatıyorum. Kendi kul hakkınıza girilmesine izin vermeyin. Çok net. Çünkü siz dengeyi bozarsanız eğer, haklıyken, emek verirken bir şeylere, emeğinize karşılık negatif şekilde dönüşler oluyorsa, beğenmek zorunda değil herkes, o ayrı bir şey. Eleştiri de yapılabilir ama anlayamıyorum yazıyorsun. Tamam, anlayamayabilirsin yani, çok normal. Ben hani Türkçe dersi veriyorum demiyorum <laughs> zaten burada. Ama şimdi anlayamıyorum diyerek sürekli gelip gelip buradan bilgi almaya çalışırsan sen bilgi aldığını zannedersin ama buradan sana bilgi de akmaz ki. Çünkü senin niyetinle alakalı olan bir şey. Senin genel olarak bakman gereken şey, anlamıyorum diyerek bu kanalda sürekli video izliyorsan demek ki aslında anlıyorsun ama bilinçaltın anlamanı istemiyor ya da seni nasıl söyleyelim, işine gelmiyor Türkçesi. Çok güzel anlattığımı düşünüyorum. <laughs> Devam edelim lütfen. Hakkınızı hiçbir zaman yedirmeyin. Kul hakkına girmek ne kadar büyük bir günah olduğunu hepimiz biliyoruz. Neye inanırsanız inanın. En başta kendi kul hakkınıza girdirmemeniz gerektiğini hatırlatın kendinize. Bunu çok unutuyoruz çünkü. Ne zaman yapmanız gereken bir şeyi yapmazsanız karşı tarafa geçer enerji ve karşı taraf sizin canınızı yakmak için daha da çok çabalar. İzin vermeyin. Emeğinize saygı duysun herkes. Başta emek olmak üzere her şeye. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor? Buna bakalım. Şimdi Kupa Kralı'yla başladık. Yorgun hissetme ve aslan metaforu olarak geliyor. Cesaret ve güç, çalışkan ve çabalayan, insanı kamil ve mürşit mertebesine ulaşan dedi. Şimdi kendini biraz yorgun hissettiği bir sürecin içerisinde artık bazı şeyleri daha net görmeye başladı. Daha tabiri caizse böyle akıllıca davranmaya başladığı bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Uzun süredir zorlayıcı ve yorucu olaylardan geçtiği çok net. Dışarıdan baktığınızda her şey onun hayatında çok güzelmiş gibi görünüyor olabilir ama ruhsal olarak ciddi bir yorgunluğun içerisinden geçiyor diyebiliriz. Çok çalışkan biri olabilir. Genel olarak böyle cesaretli, çalışkan ve şu an hayatında aslında belki hayatının genelinde böyle olmamış olabilir ama şu an hayatındaki genel enerjiye baktığımızda aklımı kullanarak daha ileriye gitmeliyim dediği bir sürecin içerisinde duygusal tarafı görmüş. İşte bunu şöyle söyleyebilirim. Belki bu zamana kadar hep böyle duygularıyla hareket etti. Ve şimdi aldığı derslerle, tecrübelerle beraber tamam bak ben duygusal tarafı yaptım. Oradan şu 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 dersleri aldım. Artık zihin tarafını da devreye sokuyorum ve artık daha dengeli bir şekilde ilerlemeye çalışıyorum dediği bir sürecin içerisinde. Kupa Kralı biraz bencilliktir, akıllı olmaktır. Ama buradaki bencilliği sevdiğim diyebiliriz. Yani buradaki bencillik dediğimiz enerji kendini güçlü hissetmek ve bu gücü kullanabilmek adına oluşturduğu bir şey diyebiliriz. Kötü değil yani. Bir süredir çünkü Kupa Kralı'nın biraz böyle negatif olarak bir bencillik durumu, biraz fazla bir bencillik durumu vardı. Şu anki enerji aslında şey değil, kötü bir enerji değil. Bağlı, aile, özdeş, teslim olma. Evet ve üçüncü kişi. Şimdi genel olarak baktığımızda üçüncü kişilerle ilgili genel olarak hayatında sınannan biri olabilir. Bu üçüncü kişi iş hayatında olabilir, özel hayatında olabilir, sürekli üçlü durumların içerisinde kalıyor olabilir. Ama baktığımızda bağımlılıkları var, görmesi gereken ruhunun karanlık tarafları var ve bu noktada çok böyle kendiyle çelişen bir enerji de olabilir. Özel olarak şunu söyleyeyim, yani daha net olarak daha doğrusu. Şimdi bakın burada tam ortada aile kartı var bakın.
Ve aile kartında şu el, o piramitimsi diyeyim, yani şu duruş şekli var ya. Şimdi burada aslında aileyi koruma isteği çok yüksek olarak geliyor. Ama sanki bu kişi sanki aile kurmaya, anne ya da baba olmaya çok uygun biri değil. Ama işte mecburiyetlerle, hani buradaki mecburiyet şey gibi değil. Hani genel hayatın akışında herkeste bir tutturulmuş bir şey var ya. İşte doğarsın, büyürsün, evlenirsin, çoluğun çocuğun olur. İşte sonra öyle işte yani. <laughs> Burada mecburiyetten yapılan bir evlilik var diyebilirim. Yani çok da evlilik hayatına uygun biri değil. Ama buradaki atalardan gelen bazı negatif durumlar da olabilir onun hayatını akan. Daha çok böyle ne kadar aile yapısını korumak istese de buradaki o bağımlılık dediğimiz alan onun tam tersi. Yani işte bunu şöyle söyleyebilirim. Örneğin evlidir ama sürekli bir üçlü ilişkinin içerisindedir. Sürekli farklı partnerlerle oluyordur. Ailesine gereken önemi gösteremiyordur, ilgi alakayı göstermiyordur gibi düşünebilirsiniz. Genel olarak konuşalım. Genel olarak öz değeri yüksek biriymiş gibi görünüyor olabilir. Ama daha çok buradaki kendini değerli görmeyi bilinçaltında aile olmaktan alıyor diyebiliriz. Ya birçok inanç olabilir bilinçaltında. Şimdi bazı kişiler için aile tanımı çok önemlidir. Bunu şöyle söyleyebiliriz. İşte evlenirsin, boşanamazsın, boşanmamalısın derler. İşte mutsuz da olsan o evliliği devam ettir derler. Örnek veriyorum. Böyle bir durum olabilir. Kendini değerli ya da önemli olarak görebilmesi için o aile kavramı ve onun devam etmesine ihtiyaç duyan biri olarak geliyor. Şimdi bu noktada ama şu an artık bir şeylerin daha net farkına vardığı bir sürecin içerisinde. Yani evet, aile benim için çok önemli ama benim böyle de bir durumum var dediği bir teslimiyete geçmiş. Çözüm değil ama bir teslimiyette. Bu zamana kadar inkar etmiş olabilir, kendine de söylememiş olabilir ama burada artık ya tamam benim evet öyle ya da böyle benim burada devam ettirmek istediğim, korumak istediğim bir aile var ama ben işte bu üçüncü kişi illa negatif bir şey olmasına gerek yok genel manada da baktığımızda. Belki gerçekten aşık oldu, belki iş hayatıyla ilgili bir şey. Ama genel olarak bunları fark ettiği bir süreçte. Arada çok hızlı konuşuyor olabilirim. Bilmiyorum. Ya da yavaş konuşuyor olabilirim. Ayarlardaki o <laughs> hızlandırma, yavaşlatma ayarlarından değişiklik yapabilirsiniz. Şimdi bazen öyle bir enerji akıyor ki nefessiz kalıyorum. Tabii orada belki hızlı konuşmaktan kaynaklı da olmayabilir. Oradaki enerjiden kaynaklı da olabilir. Ama genel olarak bazen böyle çok hızlı konuşabiliyorum. O yüzden hızlı konuşuyorsam yavaşlatın. Lütfen yavaş <laughs> konuşuyorsam da hızlandırın. Dengeyi sağlayın lütfen.
Şimdi ayrıntılı bakalım. İş hayatında neler oluyor? Sizinle ilişkisinde neler oluyor ve aile hayatında neler oluyor? Üçlü bir durumun içerisinde olma ihtimaliniz çok yüksek olarak geldi zaten. Üçlü bir durumun içerisindeyseniz, tam olarak uyuyorsa ya da burada bir evlilik varsa eğer, aile tarafını evlilik olarak da alabilirsiniz. Şimdi iş hayatıyla başlayalım. Kupa Ası ve İmparator kartı. Güzel bir enerji var. Yeni bir başlangıç yaptığı süreçte diyebiliriz. İş hayatında genel olarak yakın yani 1-2 haftadır diyelim, yenilik enerjisi çok yüksek geliyor. Bu illa yeni bir işe başlamak olmayabilir. Yeni fikirler üretmek olabilir ama genel olarak yenilik enerjisi çok yüksek. Bu güzel bir şey. Çünkü her yeni adım hayatında atamadığı adımları ya da adım atmakta sorun yaşayan biri ise oradaki o blokajların daha da ya da o sıkışmış enerjilerinin açılmasına sebep olur. Güzel bir şey yani. Tam anlatamadım ama. Şimdi İmparator kartıyla beraber kendini güçlü hissettiği bir sürecin içerisinde yeni başlangıçlar, severek yaptığı bir başlangıç var aslında. Bu alanda güzel bir enerji kupasıyla beraber sevgiyle başladığı güzel bir enerji içerisinde ve bu süreçle beraber bir kadından destek de alıyor olabilir. Kadın olsun erkek olsun aklınızdaki kişi fark etmiyor. Parasal olarak çalıştığı yerde bir kadınla güzel bir iş ortaklığı kurmuş olabilir. İşte yanında çalışan arkadaşı bayandır. Ve ona gerçekten böyle güven duygusunu çok rahatlıkla iletiyordur. Onun birçok işini kolaylaştırıyordur. Ya da işte yanında çalıştırdığı bir kişi ya da yanında beraber çalıştığı arkadaşı yeni fikirler üretebilen çok böyle verimli bir kişidir iş hayatında ve ona çok büyük katkıları olabilir. Daha böyle güveni, daha sakin ve güzel enerjilerle ilerlediği bir süreçte iş hayatıyla ilgili burası güzel geldi. Şimdi sizinle ilişkisine baktığımızda aslında burada birazcık şey bir enerji var. Genel olarak egosal bir savaşın içerisine giriyor olabilirsiniz aklınızdaki kişiyle. Her manada sürekli bir kavgayla bir şeyleri çözme isteği içerisinde olabilirsiniz. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Yani ego olarak tanımlamıyorsanız bile farkında olmadan egosal durumlardan kaynaklı bunları yaşıyor olabilirsiniz. Şimdi burada daha çok sizin enerjiniz ben deme enerjisine geçmiş. Yani bu zamana kadar sesiniz çıkmadıysa, bu zamana kadar birçok şeye tamam dediyseniz eğer, artık kendi inisiyatifinizi aldığınız ve ben demeye başladığınız bir sürecin içerisinde olduğunuzu gösteriyor. Aslına bakarsanız genel enerji olarak birbirinizle uyumlu gibi görünüyorsunuz. Bakın imparator da güçtür, değnek kraliçesi de güçtür. Ama şimdi hep denge diyoruz ya, iki güçlü enerjinin yan yana olması da sorunlar çıkabilir. Öyle söyleyelim. Yani genel olarak ilişkilerimizde de denge kurma farkında olmadan da dengeyi kurarız ya. Şimdi neye ihtiyacımız varsa o. Biz işte korunmak isteyen biri ise güçlü birini ister karşısında. Ya da güçlü biri ise ve genel olarak bilinç altında görünürde, ama bundan bahsediyorum. Bilinç altında koruma isteği varsa, kendini güçlü hissedebilmek adına birilerini korumak isteyen biri ise güçsüz gibi görünen kişileri hayatına alıyor olabilir. Yani burada biraz daha net şöyle olur, çok uzun oldu. İki eril enerji gibi düşünebilirsiniz. Bu biraz sıkıntı yaratabilir. Ama genel manada bu zamana kadar tepki göstermediğiniz şeylere tepki göstermeye başladıysanız bu onun hoşuna gitmiş diyebilirim. Kupa Prensi ile beraber de sizinle ilgili aslında eyleme geçmek istediği, harekete geçmek istediği bir sürecin içerisinde küçük küçük adımlar atabilir. İlişkiniz devam ediyorsa küçük hediyeler alabilir, böyle farklı bir iletişimin içerisine girebilirsiniz, sevgiyi hissettiğiniz. Ama çok böyle özellikle şöyle bir beklentiniz varsa, güçlü bir adım atsın, işte güçlü bir dönüş yapsın ya da işte bir sorun vardır, o sorunu çok güçlü bir şekilde çözsün diyorsanız, açıkçası burada güçlü bir şekilde harekete geçebilecek bir enerji yok. Ne kadar kendi güçlü de olsa, örneğin iş hayatında güçlü, özel hayatta sizin beklediğiniz şeyi verebilecek bir enerji de değil şu an için. Aile hayatına baktığımızda aile hayatı biraz sıkıntılı. Kılıç onlusu, kılıç prensi ve tılsım yedilisi aslında biraz böyle sırtından bıçaklandığını düşündüğü bir süreçten geçiyor. Genel olarak daha çok böyle mantığın hakim olduğu bir enerji var aile hayatında. Evlilik varsa evlilik için de geçerli dediğim gibi. Burada aslında çok ciddi şekilde zarar gördüğünün farkında, yani öyle düşünüyor en azından. Kılıç Prensi eşten kaynaklanan sorunlardır. Özellikle dediğim gibi bir aile varsa burada eşiyle ilgili çok ciddi şekilde hiçbir zaman tatmin olmayan, mutlu olmayan bir eşi olduğunu düşünüyor olabilir. Verdiği emeklerin karşılığını alamadığını düşünen bir enerjide. Yani ne yaparsam ona yaranamam denilir ya bazen. Böyle bir enerji var ve sürekli sanki bunu şey gibi düşünmeyin. Hani kadın ya da erkek eşi neyse artık. Hani bir şey yapıyor gibi değil ama öyle bir enerji oluşmuş ki çok böyle mecburi devam eden bir şeyler, mutsuz olan iki taraf ve bu hafta da bu çok fazla geldi. Sanki sürekli bazı insanlar vardır ya, hiçbir şey yokken en ufacık şeyden laf sokar. Canını yakmaya çalışır, aşağılamaya çalışır. Ama şey gibi değil. Direkt bir aşağılama gibi değil. Örneğin bir arkadaş ortamında bir laf söyler. İyi ile kötü arası ama ne olduğunu böyle ilk etapta insanlar tam anlamaz ama altta kötü bir şey vardır. Böyle bir şey var burada.
Ve burada aslında bir ara vermem gerekti. Duyulmasını istemediği bir şey. Yani buradaki enerji öyle bir şey ki çevresinde aslında mükemmel bir giden düzen varmış gibi gösteriyor olabilir. Şimdi mükemmellikten kastım da burada şu. Şimdi karşınızdaki kişi çevresindeki insanlara karşı işte evliliğim çok iyi, bana saygı duyuluyor gibi. Aile kavramı çok önemli dedik ya biraz önce. Öyle yansıtmak isterken tam tersi enerjilerle karşı karşıya kalıyor olması onu ciddi şekilde yoruyor diyebilirim. Ama bunu dillendiremiyor olabilir ve bu onu çok zorluyor olabilir. Şimdi onun hayatında bunlar oluyor. Sizin hayatınızda neler olabilir buna bakalım. Hemen denge, yanlış seçimler ve zirvenin gücü geldi. Amacına ulaşıyorsun, pes edersen hayatının dönüm noktasıdır. Zirve ona ulaşman için çaba istese de en tepede seni bekliyor dedi. Çok yorulduğunuz bir sürecin içerisinde olduğunuz net ama sistem diyor ki pes etmemen gerekiyor. Artık son noktaya doğru geldin. Belki devam edecek bir şeyler, belki bitmesi gereken bir şey olduğunu fark edeceksin. Ciddi bir değişim ve dönüşüm olması gerektiğinin farkındasın ama verdiğin emeklerin karşılığını belki senin beklediğin şekilde olmasa da almak üzeresin. Burası güzel geldi. Lütfen genel olarak hayatınızda bazı konularda adım atıyorsanız ya da bir şeyler için çabalıyorsanız ama elinizden geleni yaptığınızdan emin olun. Bir noktadan sonra ama tıkandığını hissediyorsanız durun, bekleyin. Ya da artık yapabileceğim başka bir şey yok diyorsanız emin olun orada ilahi sistemin size sunacağı bir şey vardır. Ya olmuyorsa olmaması hayırlıdır ya da olacaktır ama daha böyle olgunlaşması gereken bir şey vardır. O yüzden teslimiyete geçmek çok önemli. Yapabileceğiniz şeyleri her konuda, iş hayatı için de geçerli bu. Yapabileceğiniz her şeyi yapın. Gücünüzü, enerjinizi ortaya koyun. Ama belli bir noktadan sonra teslimiyete geçin. Deyin ki Rabbim senden gelen kabulüm ya da neye inanıyorsanız fark etmiyor. Artık bu noktadan sonra benim hayat planıma göre en iyi, en yüce şekilde sonuçlanmasını niyet ediyorum deyin. Bunu söylemek bile o kadar büyük katkı sağlayacak ki emin olun. Bazen biz böyle çabalarız, çabalarız. Bir noktada durmamız gerekir, biliriz ama hala zorlamaya devam ederiz. İşte orada bu sefer o enerjiyi kitleyebilirsiniz. Orada farklı bir ne olur? İşte güvensizlik duygusu ortaya çıkar. Teslimiyete geçememekten kaynaklı enerjisel farklı şeyler olur. Neyse çok ayrıntıya girmeyeyim. O yüzden teslimiyette olmak iyidir. Ama emin olun. Yani yapabileceğiniz her şeyi yaptığınızdan emin olun. Bunu bir kaçış ya da bir şey yapmayayım olarak algılamayın lütfen.
Evren her zaman hızlı olanı sever. Enerji her zaman bir fikir geliyorsa o fikri hemen hayata geçirmek için adımlar atmalısınız. Çünkü o adımları atmadığınızda vesveseler, korkular, bilmem neler başlar size. İşte ama bak o öyle, bak bunu kim ne yapsın bilmem ne. Baktığınızda birçok kişi ortaya çıkan yeni bir ürün, yeni bir şeyle ilgili der ki, ya da bir düşünce, iş fikri örneğin, ya ben bunu düşünmüştüm ama hiç de işte mantıklı gelmemişti der. Ama işte biz istiyoruz, evren, sistem herkes akıtıyor, birçok kişi akıtıyor isteyen kişilere. Kim hızlı olursa, kim korkmadan ilerlerse ve gelen bilgiyi almaya açık olursa o oradan ilerliyor. Küçücük basit bir olay insanları zengin ediyor. Şimdi devam edelim. O yüzden evren hızlı sever, unutmayın. Ama bu hız eylemsellikle ilgilidir. Bunun dışında genel olarak hayat akışında ne kadar durağan olursanız, ne kadar sakin enerjilerde olursanız, ne kadar meditasyon gibi neyse sizin hoşunuza giden o tür şeylere yoğunlaşırsanız orada da çok farklı bir akış olur. Umarım anlatabildim. Şimdi terk etmek, ilahi zamanlama ve haberleşme kartı geldi. Dengeye kurmaya çalıştığınız bir süreçtesiniz ama çok da kuramıyorsunuz. İşte burada denge kurmak adına attığınız adımların doğru mu yanlış mı olduğunu sürekli kafanızda döndürüyorsunuz gibi görünüyor. Terk etme, terk edilme konuları ile ilgili ciddi bir sürecin içerisindesiniz. Özellikle ciddi bir travmatik durum ya da korku, işte bir kalıplaşmış ciddi bir inanç varsa orada artık bununla ciddi bir yüzleşmenin içerisinde olduğunuz bir süreçtesiniz. Ve sistem diyor ki burada zorlama, bırak. Özellikle terk etme, terk edilme ile ilgili bir konuyla ilgili zorluyorsanız bir şeyleri bekle diyor. Bekle. Yani yapman gerekeni yaptıysan, terk edilme korkun olduğunu fark edip şifa çalışması yaptıysan ve ilişkinde ne olacağını merak ediyorsan bekle diyor. Bekle, gereken yapılacak sana. Zamanlama, haberleşme, ilahi eril ve bağlılık. Özellikle terk etme, terk edilme gibi konular dediğim gibi ön plandaysa ve eril enerjilerden kaynaklı terk etme ile ilgili, güvenle ilgili sorunlar yaşıyorsanız, kadın olun erkek olun fark etmiyor. Kalıbın oluşma sebebi eril enerjidir. Burada ilahi sistem size bazı bilgiler aktaracak. Bir şey duyacaksınız, bir şey göreceksiniz. Burada bağlılıkla ilgili size ait olmayan bir duyguyu, düşünceyi taşımakla ilgili birçok şeyin farkına varacaksınız diyebilirim. Bu arada hemen şeyi söyleyeyim. Sürekli takip eden arkadaşlarım biliyordur ama korkularla ilgili bir şifa çalışması serisi başlattım. Yaklaşık 17 tane korku belirledim. Özellikle korkularla ilgili şifa alınabilmek adına niyet alarak başladım. Bu yıl mutluluk yılı, <laughs> şifa yılı diyordum, mutluluk yılı oldu. Bu yıl 2025 yılı mutluluk yılı olsun hepimize. Ya da bu video ne zaman denk gelirseniz sizin için bu yıl hangi yıl olursa artık mutluluk yılı olsun. Genel olarak hayatımızda en başta değişim ve dönüşüm sağlayabilmemiz adına korkularımızdan arınmamız gerekiyor. Kendimizi şifalandırmamız gerekiyor. Bunlarla ilgili videolar paylaşıyorum. Özellikle premium kullanan arkadaşlar zaten reklam vesaire hiç uğraşmıyor ama kullanmıyorsanız bile özellikle şifa çalışmalarında bu korkularla ilgili yaptığım şifa çalışmalarının hepsinde bütün yani en azından ekstra yanlış bir şey yapmadıysam, gözümden kaçmadıysa yani öyle diyeyim. Hepsine özellikle dikkat ederek reklamsız bir şekilde hani o bölünmesin, o çalışmalarda falan sorun yaşamayın diye bu şekilde hazırlayıp paylaşıyorum. Lütfen yapın. Yani en azından açın, enerji yapın demeyeyim çünkü enerjiniz tutuyorsa, baktınız işte ben bu çalışmayı yapabilirim diyorsanız, yapmalıyım mı hissediyorsanız yapın. Birçok teknik içerisinde barındırıyor çalışmalar ve niyetinizde zaten aldığınız takdirde şifa çalışması için Rabbimin izniyle gerçekleşecektir. Herkes tekamülü doğrultusunda şifayı alabilir. Kabınız bu kadarsa bu kadar gelir. Kabınız kocaman bir kovaysa kocaman bir kova gelir. Hayatınızda çok büyük bir alan kaplayan bir korkuysa oradaki değişime dönüşüm çok daha büyük bir şekilde görünür. Ama çok ya da hiç yoksa o konuyla ilgili bir durumunuz çok büyük bir değişim ya da fark hissetmeyebilirsiniz belki. Ama her ne olursa olsun yapacağınız meditasyon olarak bile düşünseniz çalışmaları çok büyük katkı sağlayacak, unutmayın. Çok konuştum. Şimdi iyi ki de konuştum. <laughs> Etrafınızı çok yakında huzur ve mutluluk kaplıyor dedi. Şimdi böyle konuşuyorum ya arada. Ya ben videoları çekerken şey gibi çekmiyorum. Benim karşımda sanki tüm videoyu izleyecek olan ruhlar birleşmiş tek bir insan olarak karşımda duruyor ve ben onunla konuşuyorum. Ben onunla dertleşiyorum. Ben onunla bu açılımı yapıyorum. Sevgiyle yapıyorum açılımları. Ara ara da böyle belki saçma <laughs> gelebilir söylediğim şey ama ben çok ilk kez denk gelenler için arada böyle çok fazla çok konuşuyorum dediğim için arkadaşlarım çok kızıyordu. Yorumları falan da yazıyorlardı. O yüzden işte bu hayatta öyle bir şey ki birbirimize aynalık yapıyoruz. Birbirimize şifa alıyoruz. Sevgi enerjisini artırıyoruz birbirimize. Ben birçok kez bunu söyledim. İşte çok konuşuyorum, çok konuşuyorum. O kadar güzel yorum yapan arkadaşlarım oldu ki. Gerçekten çok konuştuğumu düşünen arkadaşlarım da vardır. Onları da saygıyla kabul ediyorum.
Hani o konuda hiç sıkıntı yok. Ama o kadar böyle güzel dönüş yapan arkadaşlarım oldu ki ben de orada öğrendim ki onlardan o kadar güzel yaklaşımlarla yaptıkları eleştirilerle dedim ki evet demeyeceğim. Çok konuşuyorum demeyeceğim. Mesela ben de kendi hayatıma bunu katmaya çalışıyorum. En azından öyle diyeyim. Birçok şey öğreniyorum sizlerden, o ayrı. Burada karşınızdaki kişinin siz olduğunu bence unutmayın. Ben öyle görüyorum. Bir yol arkadaşlığı yapıyoruz. Belki bir kez izleyeceksiniz bir videomu. Belki işte videolarımı her gün takip ediyorsunuz ya da edeceksiniz. Ya da hayatınızın bir alanında işte 2 hafta, 3 hafta ihtiyaç duyduğunuz enerji buradan akacak. O yüzden izleyeceksiniz. Fark etmiyor. Bir yolda ilerliyoruz hayat yolunda beraber. Bazıları geliyor şu an. Yarın bazıları ayrılacak. Öbür gün başka insanlar dahil olacak. O dahil olan herkes bana da güzel güzel şeyler katacak. Kendi belki öfkemi, kızgınlığımı, belki egomu göreceğim. Ama göreceğim. Beraber şifalanarak yol alacağız. Ama bunu sevgiyle yapacağız. Yani negatif olarak yapılan şey, bunu yani şey olarak söylemeyeyim ama bunu hissedebilecek enerjide biriyim. Yani çok farklı gelebilir ama benim hayatım belki sadece tarot olarak görüyorsunuz ama benim hayatım ve hayat amacı olarak gördüğüm şey şifa alanı. Rabbimizin verdiği sürece. Ben herkese diyorum, birçok teknik öğreniyorsun, ediyorsun, o alanın içerisine giriyorsun. Belki sadece birini kullanıyorsun, ikisini kullanıyorsun ama işte bir tarot olarak bakmıyorum. Yani böyle değil hayatım. Birçok tekniğin içerisinde bulunduğu bir hayatım var. Bazılarını katkı olarak kendi hayatıma da alabiliyorum, bazılarını alamıyorum da. Hangi enerji bize gerekiyorsa o bize ulaşıyor. Çok konuşuyorum. <laughs> İyi ki de konuşuyorum. Hayatıma değer katacak insanları ve oluşları kendime çekiyorum diyebilirsiniz. Belki de böyle çok konuştuğumu düşünüp hoşuna gitmeyen arkadaşlar için bunu söylüyorum ya. Hayatta tercihler konusunda sorun yaşıyor olabilirsiniz. Mesela beğenmiyorsun ya açılımı. Ama yorum yazıyorsun ve gitmiyorsun. Sürekli izliyorsun. Sürekliden kastım yorumlara devam ettiği için açıp izliyor ki yorum yapıyor yani. <laughs> Mantıken baktığında. Şimdi demek ki hayatında seçim yapamayan biri. Belki de oraya bakman gerekiyor. Belki de mutsuz olduğun alanda illa inatla devam ediyorsun. Ya da negatif dilde kendine de davranıyorsun. Belki de kendine negatif dilde davranmaman gerektiği için şu an bu konuşmayı duyuyorsun mesela.
Olmuyor zannediyorsun ama yolu yarıladın bile. Şimdi her an bir gökkuşağı çıkabilir. Her an tüm evren senin müziğinle dans edebilir. Hayat seni şaşırtmayı ve yüzünde küçük bir gülümseme bırakmayı seviyor. Sen de biliyorsun ki senin gülümsemen tüm karanlıkları aydınlatıyor. Şimdi hazırlan, gülümseten bir haberle yolların kesişmek üzere. Aldık, kabul ettik. Çok güzel geldi. Şimdi bugünün şifa çalışması. Üzerinizdeki tüm negatif enerjilerden arınmak ister misiniz? Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlarım için geçerli olacak şifa çalışması. Üzerinizde birikmiş olan tüm negatif enerjilerden arınmak için şifa çalışması yapılacak. Açılım kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Video hiç hoşunuza gitmediyse hiç başka zaman kaybı yaşamayın. Başka videoları izlemenize gerek yok. Enerjiniz demek ki tutmuyordur. Sevgiyle ayrılın. Lütfen pozitif dille, <laughs> pozitif bir şekilde enerjide kalmaya niyet edin. Negatif bir durumdaysanız başkalarına bulaştırmaya çalışmayın. Harika bir gün olsun. <laughs> Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.